Yani sonuçta inanan herkes Allah'ın dostudur. Bir Allah'ın dostu deyince bazıları böyle çok özel kimseler arıyorlar. Onlara evliya diyorlar. Gerçi evliya çoğul bir ifade ama bizde tekil böyle üstün şahıslar içinde Türkçe'de kullanılıyor yaygın olarak. Öyle özel bir şahıs arama gerek yok. Her inanan Allah'ın dostudur. Ve Kur'an'a göre Allah insanın kalbiyle nefsinin arasına girer. O kadar yakındır. Demin senin de söylediğin ayette gibi yani şah damarından da yakındır. Yani sonuçta biz Allah'la bir ilişkili kurmak için dost deyince orada bir şeyler aramamız gerekmiyor Allah'la irtibat için. Allah'la irtibatta olacak dost biziz ve bu dostluk için de bir yere gitmemize gerek yok. Bir adrese gitmemize gerek yok. O adres zaten bütün evrendir. Bütün mekan Allah'ındır.
Evet.
Her zamanın anı Allah'ındır. Burada önemli olan temiz kalple buna niyet edip o dostluğa girişmek, yani insanın Allah'a gönlünü açması da bir tereddüt etmemesidir asıl olan. Yoksa böyle yanlış böyle sihirler, muskalar falanca bilmem nerelerde birilerini aramalar, yani bunlar gerekli olan değil.